Hepinize selamlar dostlar. Bugün başlıkta gördüğünüz üzere nasıl Minecraft'ta P V P'nizi rahatça geliştirebileceğiniz kolay kurulumlu bir map'i, aynı zamanda da modu tanıtacağım. Burada tamamen basit bir sistem var. N P C'ye karşı V S atıyorsunuz. Her türlü sistem var. V tap, S tap, aynı zamanda da strafe gibi bir sürü özelliği var modun. Şimdi öncelikle aşağıda verdiğim birinci linke giriyoruz. Şimdi öncelikle aşağıdaki birinci linke tıklayalım. Evet, bu siteden gördüğünüz gibi Fabric Download for Windows. Buradan bunu tıklıyoruz. Başarılı bir şekilde iniyor. Fabric Installer'dan bunu açalım. Bu şekilde böyle bir menü çıkacak. Buradan bir yirmi bir nokta biri seçeceksiniz. İsterseniz bir yirmi biri de seçebilirsiniz. Ama ben bunu tavsiye ediyorum. Bu şekilde installıyoruz. Bende olmadığı için gerek yok zaten. Bu şekilde buradan install diyeceksiniz. Sonra bu siteyle işimiz kalmadı. İkinci siteye geçelim. Evet, ikinci sitemiz de bu. Gördüğünüz üzere, gördüğünüz üzere P V P pratik modu, yani pratik modu. Bu şekilde bir nokta üçe tıklıyorsunuz. bir nokta iki değil bir nokta üç, çünkü bir yirmi bir için bu. Parasız, yani sıfır dolar diyor. Buna tıkladıktan sonra içeriği görüntüle diyoruz. Ondan sonra bizi buraya atıyor. Buradan da zaten çıkıyor, buradan mod download diyoruz. Otomatik olarak zaten buradan yükleniyor. Ondan sonra ise üçüncü linkimiz olan map'i yüklüyoruz. Burada da gördüğünüz gibi halı P V P diyor. Yani buradaki de aslında botun modu. İndirmek diyoruz. Oyun sürümü bir yirmi bir nokta bir. Az önceki Fabric A P bunu seçtiğimiz için sonra indirmek diyor. Bu da iniyor zaten otomatik olarak. Şimdi de kurulumuna geçelim. Çok basit bir kurulumu var arkadaşlar. Öncelikle ben T-Launcher üzerinden göstereceğim size ki çoğunluk T-Launcher olduğu için, ama normal Minecraft modunda da olabilir, yani normal Launcher'da da olabilir. Windows R tuşuna basıp yüzde appdata yüzde yazıyoruz. Bu şekilde tamam dedikten sonra nokta Minecraft çıkıyor zaten. Buna tıklayın. Buradan aşağıdan mods kısmı var. Eğer mod kısmı yoksa yeni deyip klasör açıp buradan mods adını verebilirsiniz. O şekilde de oluyor. Şimdi bunlar benim modlarım. Bunların hepsini diyelim şöyle çıkardık buraya. Oradan yüklediklerimizden hangisiydi bir bakalım. İndirilenler de vardı zaten. Şu şekilde mods kısmına Fabric App'i atıyoruz. İkinci olarak da buradan Carpet P V P bir yirmi bire atıyoruz. Yüklediğimiz iki modu buraya. Az önceki indirdiğimiz map'i ise tekrar geri gelip buradan Saves kısmına gelip Burası sizin dünyalarınız zaten. Direkt şuraya şu şekilde atıyorsunuz. Bunlar WinRAR şeklinde atılıyor buraya. Buraya attıktan sonra tek yapmanız gereken bu RAR'ın içindekileri hepsini şöyle kopyalayıp bir tane dünya açmanız. Ben mesela ne açmışım? A A yazıp bunu açmışım. Gördüğünüz gibi bu o map'in kurulumu. Yani bir klasör açıp içine rahatlıkla atabilirsiniz direkt kopyalayıp yapıştırıp. Şu şekilde. Mesela onları kopyaladınız. Bir dosyaya direkt şu şekilde alıp atıyorsunuz. Bu kadar, başka hiçbir şey yok. Sonra oyuna geçip giriyorsunuz. Hemen bir deneyelim. Gördüğünüz üzere burada kutumuz burada. Map bu şekilde. Buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hard, Tier bir hacker tarzında. Burada strafe, strafe var, S-step var, kritik vesaire bunlar var. Bu şekilde buraya da start deyip başlayabilirsiniz. Gerisi size kalmış. Burada itemler vesaire var. Bu şekilde oynarsınız. Map'in yapımcısı da burada yazıyor. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Eğer hoşunuza gittiyse bir abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. O zaman görüşmek üzere.